A gördüğümüz yere x yazacak olursak iki x kare eksi iki x kareden sıfır bölü x eksi x'ten sinüs sıfır yani sıfır belirsizliği elde edilecektir. Bu limitte L'Hopital uygularsak değişkenimiz a olduğu için a'ya göre türev aldığımızda iki x eksi iki x karenin türevinden sıfır, sinüs x eksi a'nın türevi kosinüs x eksi a çarpı içinin türevinden a'ya göre türevde eksi bir elde edilecektir. Şimdi de a gördüğümüz yere tekrar x yazacak olursak pay üzerinde iki x, payda üzerinde ise cos sıfır yani bir çarpı eksi bir elde ederiz. Bunun anlamı eksi iki x'tir. Cevabımız B seçeneğidir.